Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle oynayacağız arkadaşlar. Bu burada arkadaşlar Ee, ge- geçen günlerde Jurokes adlı ge- bir yayıncı vefat etmiş. Tanımıyorum kendisini ama Allah rahmet eylesin. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Yani ölüm herkese gelebilir. Arasını söyleyeyim. Neyse. Bugün Fortnite'da oynayacağız, edeceğiz. Burada mağazada herhangi bir şey satın almadan önce merhaba kodunu yazarak meyveye destek olabilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Keyifli seyir, seyirler dilerim. Hadi bakalım geçelim. Evet, oyuna geçiyoruz. Ya vallahi Star Wars bölgelerine atlayacağım. Orada atlanmıyor zaten. Hadi bakalım atlayalım. Oğlum var ya, Star Wars sezonu değildi de keşke iş, yeşil ışın kılıcı da koysalardı var ya, çok güzel olurdu ya. Böyle Luke Skywalker'dan yeşil ışık kılıcı alıyorsun. Böyle. Şunu şey yapalım. Bir de bir de buralara iş yapıyorum. sekiz. Allah Allah, adam adamlar öyle adamlar bana öyle vuruyor ama ben vuramıyorum oğlum ya. Oğlum bu kadar mı mermi vardı la? Anlamadım.
Oğlum oraya düş düşürülür mü ya? Ay, hop. Şunu alalım, şunu alalım. Güzel. Vallahi bölüm sonu eventi çok iyi olacak ha. Vallahi teori yapacağız, tamam mı? Diğer teori yapacağız. Teori videosu yapacağız. Eventle ilgili eventle ilgili nasıl teori üreteceğim? Orasını söyleyeceğim. Şimdi bir dakika, orada bir adam var gibi. Hop. Neredesin oğlum sen ya? Bakayım. Aha şöyle bir geçelim ya. Şunu böyle şey yaparım. Up, up. Ya zıplama. Allah Allah. Ya oğlum var ya başlayacağım ha. Ya zıplama oğlum. Döngü gibi resmen ya. Gidelim. Son iki tane kill daha alacağız. Sonra rahatız. Vallahi elimde ne güzel teori, teori kaynakları var ya. Sizlerle bir teori videosu yapmak istiyorum ben. Bir sürü kaynak var. Bir sürü kaynak var. Twitter'da. Oradan okuyacağız. Şu an hatırlamıyorum. Hatırlamıyor olabilirim. Haberiniz olsun. Burada Kai Cenat Fortnite'e geliyormuş arkadaşlar. Speed'in arkadaşı var ya. Fortnite'e geliyormuş. Oğlum bak kaçma. Yine, yine kovalamayacağım yine.
Ulaşma. Oh yeah. Oh yeah. Çok iyi, çok iyi. Şunları alalım. Lan kasma. Oğlum ikidir bir de kasıyorlar ya. Ping'den daha beter ha. Neyse. İyi iyi, yine iyiyiz, yine iyiyiz. Şunu şöyle şey yapalım. Son bir kere hocam. Poz verdim de haberiniz olsun. Şunu şey yapalım. Zaten var. Bunu da bizde. Şöyle şey yapalım. Tamam, güzel oldu. Böyle açmışlar. Şurada. Hadi bakalım. Bunu şeyde harcayacağım ya. Rokette. O sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Böyle öldürürler abi. Böyle öldürürler. Tamam hadi bakalım. Şunları alalım.
Bismillah. Çok iyi, çok iyi. Şunları alalım. Sığınak alanda kalmış ama ya. Ne yapacağız? Madalyonlu da alana gidiyor. Bir dakika, şu şey kilitli mi ona bakacağım. Umarım kilitli değildir ya. Vallahi roket mermisi lazım ha. Böyle olmaz. Şunu şöyle. Lamborghini varsa direkt basarım ya. Ah. Güzel. Bütün sığınaklarda hep madalyonlular oluyor. <laughs> Haberiniz olsun. Şöyle. Basalım hocam. Burada değil mi? Burada olması lazım. Evet. Kapalı değil maalesef. E kapalı yani. Burası. Hocam vallahi alanda riske girmek istemiyorum. Oraya bir gidelim ya. Belki bize bir şey bırakmışlar diyeceğim şimdi. Bir dakika ya, alan kaç vuruyor ona göre bakacağım. Arabamız var zaten. Ya hocam hadi ya. Aa, kaç vuruyor ona göre bakacağım da. Tamam, medkit, medkitimiz var zaten. Hadi bakalım bismillah. Kaç vuruyor? doksan dokuz iyi. İyi, fena değil, fena değil. Hadi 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 hadi. Oğlum bak beni deli etme, hadi hadi.
Şuradan direkt böyle basıyoruz. Böyle. Şarj istasyonu orada var zaten. Oradan direkt şey yaparız. Yırtık kapsülü umurumuzda değil. Şöyle gidelim hocam. Dur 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 dur. Tamam, buradan bir gidelim. Aynen, babanın umurunda değil hocam. Ya açılmış mı ya? Deli misin sen ya? Adamı orada gördüm. Tamam ya, tamam. Abi, bakalım ya hangi egzotik çıkmış bu. Tamam. Tamam, şimdi bir medkit basalım. Onu hocam bir bakayım ya. Adam da evet, hepsini lootlamış. Bu adam, bu adamlar da tabii. Aa, iki kat varmış la. Double pump. Ah be. Neyse, adam bari bize bir şey bırakmıştır. Bakalım ne bırakmış. Hocam. Çift arabası bırakmış. Yani. Bak, bir bak göremedim. O adamdan alacağız zaten. Eminim. Hadi bakalım. Bastık hocam. Şarjı iyi, tamam. Ya. Benzini iyi diyecektim ya, dur. Şuradan bir çıkalım da onun için riske girdik ya. Falan oldu. On kişiyiz. Biz. Aynen, spotör olduk.
Ah, sözüm var ya. Ama şöyle. Hocam peki orada bir şey bırakmışlardır, değil mi? Bakayım, adamlar var ya sanmışlar böyle. Hocam, bakalım. İmajı ama bize çıkar zaten. Şunları, şunu alalım. Hmm, şunları alalım. Tamam, yok, tamam. En azından kurtulduk. O adamla bir iki katı bir alalım. Hocam iki katı bir alalım. He. Alalım ya. Hadi. Hadi. Seslik pump severiz hocam ya. İsmi. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Tamam. Hocam şimdi madalyonlar nerede? Yalan yok. Ağır bir şey var. Hocam şöyle bir kalkanımızı basalım direkt. Bas, kalkansız olmaz. Burada bir şey var. Ama şöyle. Tamam, hadi bakalım. Basıyoruz. Var mı adam, yok mu adam? Karşıma çıksın adam. İşte bu. Tamam, çok güzel. Hocam. Şunu.
Hocam bir sakin, bir sakin dur lan. Oğlum daha yeni aldı. Aa bak. Herkes benim peşinde ya. Arada tost oldum ya. Bir dakika. Bir şey var mı? Sandık da yok. İyi ya. Şurada bir şeyler var mı? Gene yok. Yok. Değil mi? Şimdi. Şimdi. Orada bir adam mı var abi? Yoksa benim yanımda. Hocam vallahi çok iyi gidiyoruz. Şuradaki şeyde pusalım mı la? Hadi lan pusalım. Ama ben nereye gidiyorum? Evet, tamam öyle.
Of yeah. Çok güzel abicim, çok güzel. Son bir tane daha adam. Son bir tane daha adam kaldı. Yes, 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 çok iyi, çok iyi. Hocam. Hadi bakalım kaçıyoruz. Şunu da yenileyelim. Yenileyelim yani. Bildiğiniz gibi. Burada adam var değil mi? Evet. Çok iyi ya. Çok iyi. Vallahi böyle öyle bile değil. Öyle öyle değil hocam. Öyle öyle değil hocam. Yani öyle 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 değil. Anladınız? Vallahi güzeldi. Vallahi bildiğiniz güzel bir oyun. Güzel maçtı. Hayvan gibi deli. Böyle hep var ya. Kaç kilo aldık la o maçta? Bakalım. Vallahi bakmadım ya. Kaç tane almışım? dokuz mu? Ciddi misin sen? Bir dakika. Bugün ha, on dokuz. Yani dokuz kill. Anladım. Neyse bunu bunu bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayınız. Ve